Yaz sıcağında buz gibi şeker gibi turuncu kavun tadında bir günden hepinize selamlar. Ben Deha. Küçük hesapta fenalık geçirdim. 8 seviye kuleme 13 seviye kartlı rakipler geliyor arkadaşlar. Cinnet geçirdim. Dedim ben Pass Royale alacağım. Benim bir şekilde pay to win'le bu işleri çözmem gerekiyor dedim. Çünkü ben hayatımda bu kadar ezilmemiştim ya. 8 seviye kuleme 13 seviye rakip geliyor. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ben sizden daha pay to win olurum. Hodri meydan. İlk şu maçı atayım. Şu sandık efsanevi sandığa benziyor. Ondan sonra Pass Royale'imi de çekeceğim. Efsanevi sandık da zaten hemen gelecek. Mis gibi olacak. Bir rakibimizi arayalım. Yani 13 seviye kartı görünce 1-2 maç önceydi galiba. Bir kötü hissettim kendimi 8 seviye kuleme. Bak şimdi fair match yani şu an. Karşı tarafta 8 seviye. Al sana bombe. Niye ölmedin? Çünkü 10 seviyeye 10 seviye. Şimdi şuradan madencimizi atalım. O kütüğü kullanmasak iyiymiş. 6 seviye mi? Bak işte bana böyle rakipler gelsin ya. Şu elektroyu atacaktım ama şu gelen fişekçiye atacağım. Tekte ölecek mi çok merak ettim şu an. 10 seviye elektro. Dur bakalım ölüyor mu? Ölmüyormuş arkadaşlar. Ölmüyormuş. Olsun olsun. Şimdi şunu da atalım fıçıyı. Çok güzel yere attık fıçıyı da yani. Allah var yukarıda. Muhteşem. Senin ben elini kolunu öpeyim abicim. Hemen kütüğümüzü atalım. Goblin makinesi. Heh, sonunda ya. Bu maçı kaybedemeyiz. Öyle bir hayat, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Kütüğü yanlış yerlere atmakta üstüme yok. Bak bana hatırlatın, kütüğü kullanmayayım. Şu iskeletlere kullanayım. Şunu biraz dikkatini dağıtalım ya. Heh. Şimdi şu fıçıyı atalım. Şimdi rakip şeyle geliyor.
Şunu atalım. Şu makineyi atalım. Kütüğü atma. Teşekkürler uyardığınız için. Ama nasıl karşılık vereceğim ben buraya şu an hiçbir fikrim yok. Şöyle alev topunu da atalım. Zaten roket atıyormuş bizim makine ama. Şimdi şunu da gönderirsek. Kütük. Ne işe yaradı tam olarak? Siz hatırlattınız. Siz vazifenizi yerine getirdiniz arkadaşlar. Sıkıntı bu parmaklarda. Sıkıntı bu parmaklarda. Tamam, şimdi şunu gönder. Şunu şuraya gönder. Efsanevi sandık alacağım. O yüzden biraz izin verin bana. Sen 4150 kupayı aşmışsın zaten. Sıra bende. Efsanevi kral sandığı açmam lazım. Bol şans kardeşim. Eyvallah. Allah'a emanet. 33 kupa yetiyor muydu ya? Evet. Evet, efsanevi kral sandığı. Of. Joker verecek zaten de. Oo. Güzel, bize bırakıyor olması güzel. Yani istemiyorum hangisi? İkiniz de çok kötüsünüz. Geç. Şövalye daha güzel olur ya. Aa, çarpma. İkiniz de kullanmadığım için hanginiz daha fazla var? Sende daha fazla var. Sen daha yüksek seviye olursun. Hangisi kullanalım? Bunu kullanalım. Koçbaşı ana hesapta çok kullandığım bir... Oo, hemen Goblin fıçısı. Hadi güzel bir şey ver ya. İkiniz de sevmiyorum ki ben. Ama şunu oynayabilirim. Koç birincisini. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bedavaya alıyorum hemen bunu. Hemen bedavaya aldık arkadaşlar. Mis. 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 Kimmiş pay to win görsünler şimdi. Ve 21 seviye olduk. Ama bizim 22 seviye olmamız gerekiyor kulemizin 9 seviye olması için.
Küçük hesabı büyük hesabın klanına soktum. Takas yapacaktım. Bende çok fazla takas var. Elektroyu 11 seviye yapacaktım ama takas için 2,5 saat süre veriyor. Yeni bir klana girdiğinizde hemen takas yapamıyorsunuz. Bu bilgiyi de söylemiş olayım. Böyle bir planınız varsa yapamıyorsunuz. 2,5 saat beklemeniz gerekiyor. Yerli yersiz, gerekli gereksiz bütün kartları yükselterek 9 seviye kule birliğine ulaştım. 22 seviye oldu sonunda ve Kralın Yolculuğu sandığını açıyoruz. Güzel bir şey ver be kardeşim ya. Oo, kule prensesimiz 9 seviye yapabiliyoruz. Yes. 2 saat 21 dakika içinde tekrardan devam edeceğim. Tabii siz hemen göreceksiniz ama ben 2 saat 21 dakika bekleyeceğim. Buraya kadar izlediyseniz ben 2 saat 21 dakika beklemeye gidiyorum. Siz de bu sırada kanala abone olup beğeni atarsanız çok memnun olurum. Kardeşim ben gittim geldim. Teşekkür ederim abone olduğun için. Hemen elektromuzu isteyelim. 3 tane şövalye takası yapabiliyorum. Oldukça yüksek seviyeye gelecek şövalyem. Ben diğer hesaba girip kendi kendime takas edecektim. Fakat online olan arkadaşlarımız görüyorsunuz ne kadar yardımsever bir klan. Çok teşekkür ediyorum kardeşime. Gerek kalmadı gördüğünüz üzere. Çok yardımsever bir klanımız var arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Big Black Guy. Şimdi takasları gerçekleştirdiğime göre elektro büyücüyü 11 seviye yapıyorum 2,5 saatin arkasından. Ve dev evrimli Goblin 10 seviye oldu arkadaşlar. 2,5 saat bekledim bunun için. Evrimini de kullanmak için buraya koyuyoruz. 10 seviye şövalyem de oldu. Arkadaşlar hesap gözünüzün önünde büyüyor. 23 seviye olacağız. Birkaç kart yükseltmem gerekiyor. 9 seviye mini PK'mız oluyor. Ve bununla birlikte sanırım evet 23 seviye olduk. Hemen sandığımızı açalım. Dayanamadım, 250 gem değerinde sandık açıyorum. Bir daha.
Destemizin son hali bu şekilde. Hemen bir maçımıza girelim. Rakibimize bol şans dileyelim. Hançer düşesi var. Hemen agresif bir şekilde saldıralım. Bakalım ne olacak. Prensimizle savunacağız. Arkasından da ya şövalye ya elektro kullanırım. Prenses de saldırıyor oradan kulemize ama halledeceğiz. Şimdi evrimli dev goblinimiz var. Rakibin gelmesini bekleyelim onu. Sağ taraf gitti ama sol tarafı idare ediyoruz artık. Bir önceki maç neydi ya? Bir önceki maç perişan etti bizi. Hemen 3 taca doğru gidiyoruz. Ve 3 taç. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiğiniz için daha da çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Turuncu karpuz gücü adına tatlı kalın.